Buradan gitmemiz lazım. Hemen. Anlaşmayı istiyorsanız gitmemiz lazım. Buradan giden yol. Hadi. sizinkiler mi? Geriye kalan. Neden sizin Bu taraf. Neden şimdi? şimdi? Bir süre sessiz. Şehirden gidecektik ama günah keçisi arıyorlardı. Bizi kışkırtmaya çalıştılar. Joel, bir el atsana. Hey, iyi hissediyor musun? İdare eder. Durun. İşte çıkış yolu. Karşıdaki kapı. Sıkıntı yaşayabiliriz. Tarzın değil ama gizlice geçmeyi deneyebiliriz. Göreceğiz bakalım. Hadi gidelim. Kapıya ulaşmamız lazım. Çok yanlış bir Adım. gün. Adım. Hey <Gülüyoridal Industry> ha, sen de duydun mu? Çağır Hey. Ne var orada? Nihayet bari. Asker, sesim geliyor mu? Tamam. dikkatli oğlum. Hey, neredesin? <gülüyor> <gülüyor> Bugün her yer adam tane. Orada bir şey gördüm. Göster kendini. Nereye gidiyoruz Malin? <laughs> Bu taraftan. Geldik sayılır. İyi misin? Pek mecalim kalmadı. Ama dayanacağım. Mekan ileride. çıkma yasağı geçerli. Yetkisi olmadan konutunun dışında yakalananlar hakkında hukuki işlem başlatılacaktır. Kaçıracağımız şey ne? Göreceksin. yardım eder misin? Hey, Gel hadi, kalk. Bırak ulan onu. Hop, hop, hop. Bırak kızı. Gençleri topluyorsun galiba. Bizim ekipten değil. Eyvah. İyi misin? Merak etme ben iyiyim. Yardım getirdim. Ama sizinle gelemem. O zaman ben de kalıyorum. Eli, bu bizim son şansımız. Dur. Kızı mı kaçıracağız? Bir grup sizinle kongre binasında buluşacak. Uzak bir yerden bahsediyorsun. Halledersiniz. Kızı teslim edip gelin silahları alın. Robert ne sattıysa iki... Silah demişken silahlar nerede? Kampımızda. Silahları görmeden kalımı atmam. Sen benimle gel. Silahlara bakarsın. Ben de doktora görünürüm. Ama kızı yanımızda götüremeyiz. Ona Joel göz kulak olacak. Aa, bekle, Yok bekle, artık bu ya bu adamla şey. gitmem. Eminsin değil mi? Kardeşi Tommy ile çok yakındık. Başın sıkışırsa Joel'a git demişti. Küçük ordunu terk ettikten önce mi sonra mı? Seni de terk etti. O iyi bir adamdı. Bak onu kuzeydeki tünele götür ve beni bekle. İnanmıyorum. Basit bir iş, Joel. Marley konu kapandı. Endişelenme. Şimdi git hadi. Sakın geç kalma. Ve sen benimle gel. Gidelim. Oha, ateş seslerini duydum ama ne olmuş? Ateş böcekleri. Acele etmezsek aynı şey bize de olacak. Uzman sensin. Yolu göster gidelim. Dikkat! Aranan tutuklara yardım edin. Biri nezapta duruyor. Tebriklerinizi anlayın. Ve her türlü şüpheli faaliyeti derhal bildirin. Bu taraftan.

Tüneli kullanarak mal mı kokuyorsun? Aynen. Yasa dışı şeyler mi? Ara sıra. Peki çocuk taşıdın mı hiç? Hayır. ilk seferim. Marlin'le ilişkiniz ne alemde? Bilmem ki. Arkadaşım diyebiliriz. Demek arkadaşın ha? Ateş böceklerinin lideriyle arkadaşsın yani. Kaç yaşındasın ki sen? Annemi tanıyordu ve bir de bana göz kulak oluyordu. Bu arada 14 yaşındayım ve yaşım seni alakadar etmez. Annem baban nerede? <laughs> Anne baba mı kaldı ya? Onlar öleli çok oldu. Hmm. Sen de okulda kalmak yerine kaçıp ateş böceklerine katılmaya karar verdin he? Bak laf almaya çalışıyorsun ama beni taşıma sebebini söylemeyeceğim. İşimin en iyi yanı ne biliyor musun? Detay bilmem gerekmiyor. Açıkçası beni zerre ilgilendirmiyorsun. E Geldik. Ne yapıyorsun? Kestiriyorum. İyi de ben ne yapacağım peki? Sen de bir şeylerle oyalanırsın. ...saatin kırılmış. Evet. Uyurken sayıklıyorsun. Kabusları hiç sevmem. Evet, ben de. Biliyor musun? İlk kez bu kadar yaklaştım. Dışarıya yani. Baksana ne kadar karanlık. Hı. Buradan kötü olamaz. Değil mi? Ateş böceklerinin seninle ne işi var? Selam. Kusura bakmayın uzun sürdü. Her yer asker kaynıyor. Mali nasıl? İyileşecek. Malı gördüm. Bayağı bir sağlam. Hazır mısın? Evet. Hadi o zaman. Onların taşıma işlerini yapmamız tuhaf değil mi? Malin kendi halledecekti. Başka birilerini düşündüklerini hiç sanmıyorum. Adamlarını kaybedince mecbur bizi seçti. Ödememizi yapacak biri olduğu sürece sorun yok. Yaparlar merak etme. teslimata bizi kim karşılayacak? Ateş böceklerinden bir ekip başka bir şehirden gelecekmiş. Kıza çok önem veriyorlar. Senin olayın ne? Önemli birine kızı falan mısın yoksa? Onun gibi bir şey. Daha ne kadar gideceğiz böyle? Her şey plana uygun giderse seni birkaç saate götürmüş oluruz. Eli, harekete geçince bizi takip et ve yanımızda kal. Durun, ileride devriye var. Tamam, devam edelim hadi. Hadi evlat. Dikkatli gel. <laughs> Burası hiç iyi olmadı. Vay canına. Vay ben de düşaydım. Bu taraf. Takım sert bir hareket yapma. Yürüyün. Hı. Dönün, çökün yere. Sen tarama yap, ben arıyorum. Tamamdır. Ellerinizi kaldırın. Ben 12. bölgeden Ramirez. Üç başı boş için araç lazım. Anlaşıldı. Bizi bırakırsan bir şeyler ayarlayabiliriz. Kes sesini. Bıktım usandım artık. Varış süresine. Hayır, Birkaç hayır. dakika. Hayır. Ah! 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 Tamam be, onları zapt edeceğiz, falan sanıyordum ya. Ah siktir, baksana be. Şaka yapıyorsun. Malum bizi sattı mı? Neden hastalıklı bir kızı taşıyoruz ki? Hasta değilim. Hadi ya, bu ne peki? Açıklayabilirim. Bence hemen açıkla. <laughs> Şuna baksana. Nasıl ısırıldın umurumda değil. Bu üç hafta önce oldu. Hayır herkes iki günde dönüşür. O yüzden yalan söyleme. Bu üç haftalık. Yemin ederim. Sizi neden satsın ki? Çok saçma. Koşun! Kalk! Hadi yürü! Gel hadi. Çabuk ol. Dinle Ellie. Ben işaret verince koşuyoruz. İşaret. Koşuyoruz. Tamam. Şimdi, koş. Teşekkür ederim Eli, bir daha koşun. Hazır mısın? Tamam. Olur. Geçmiş olmalılar. Endeklere bakın. Geride durun. Hiçbir şey göremiyoruz. Buradan geçtiklerine emin miyim? Başka emir gelmediği sürece aramaya devam. Dikkat edin sizi görmesinler. Hadi evlat. Çoğulu takip et. Gördün mü? görüyorsun Buraya kadar temiz. Ön tarafta durumda. Şu ansa. Tamam. daha ses geliyor. Bekle. Hadi hadi. Buradan geçebiliriz. Burada. Hadi buradan. Tamam hadi. Hadi eli. tamam. bilmiyorlar. Yandan dolanalım. Durum nedir? Çok fazlalar tez. Abi ya. Evet, ben Dikkatlerini dağıtsana. Sen de duydun mu? Evet, ben de duydum. Dikkat edin. Yok. Tamam, hadi gidelim. Ha? Ne oluyor? Hey, şey. evet, ah. Hayır, şey yok. Kim taraftan gidiyoruz. Çok farklı duruyor. Bekle. Bakalım nereye çıkıyor. Şu aradan geçebiliriz. Şarj birimi rapor ver. Asıktır. Askerler var. Ece hala kayıp konumda. Takibi bırakıp 11. bölgeye rapor verin. Bence bizi görmediler. Anlaşıldı. Herkes alaklara. Yok ilerleyin. Ses. Buradaki bordan gidelim. Bence buradan gidebiliriz. Yakınımızda. Hey, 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 bekle, bekle. Tamam gittiler. Ha, tamam. Eli plan neydi? Diyelim ki seni ateş böceklerine götürdük. Peki sonra? Marley'in dediğine göre küçük bir karantina bölgeleri varmış. Doktorlar ilaç bulmaya çalışıyorlarmış. Evet bunu çok duyduk ha ses. Bir de... Başıma gelen bu şey şey bulmalarını sağlayacak. Ha, tabii. Marlin dedi. Tabii kesin öyledir. Ya siktir git lan oradan. Ben mi istedim? Ben istemedim Tess. Burada ne bok biz? Ya doğruysa? Şaka mı? Ya doğruysa Joe? Yani buraya kadar geldik. Bitirelim gitsin. O şeyleri hatırlatmam mı gerekiyor? Pekala. taraftan merkezden geçersek gün doğumuna kongre binasında olur